Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize minik bir invertör kaynak makinesi göndermiş. Bu kartın üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartımız elektrik verildiği zaman sigorta attırıyor arızası ile masamıza geldi. Bu arıza kartın yüksek voltaj devrelerinde bir problem olduğuna işarettir. Kart üzerinden ölçümlerde bulunacağız. Ölçümlere başlamadan önce kartın üzerindeki belli başlı devreleri de kısaca tanıtmak istiyorum. iki yüz yirmi volt girişi buradaki siyah kablolar üzerinden yapılmakta ve A C voltaj burada soğutucuya bağlı köprü diyotun bacaklarına ulaşmakta. Köprü diyot gelen A C voltajı tam dalga olarak doğrultuyor ve burada yer alan iki adet seri bağlı kondansatörümüz var. Bu iki kondansatör üzerinde toplamda yüz altmışlardan üç yüz yirmi voltluk bir D C voltajın elde edilmesini sağlıyor. Elde edilen D C voltaj öncelikle zayıf akım devremiz tarafından kullanılıyor. Burada bir entegre görüyoruz. Buradaki link switch entegresi kondansatör üzerinde bulunan üç yüz yirmi volt D C voltajı anahtarlıyor ve buradaki S M P S trafosunun primer tarafının sürülmesini sağlıyor. Primer tarafı sürülen S M P S trafosunun çıkış kısmında düşük bir voltaj oluşuyor. Sekonder tarafına da baktığımız zaman iki adet kondansatör görüyoruz. iki adet de diyot görüyoruz. Burada da iki farklı düşük voltaj elde ediliyor ve elde edilen voltaj sürücü devreler tarafından kullanılıyor. Kartın üzerine baktığımız zaman herhangi bir sürücü devre göremiyoruz. Sadece şurada soğutucuların arasında bir gate driver trafomuz mevcut. Fakat bu trafoyu sürmek için herhangi bir devre yer almıyor. Sürücü devremiz şu şekilde makinenin ön yüzünde ekranla birlikte bir kart üzerinde yer almakta. Buradaki devre gate driver trafomuzu sürmekte, yine makinenin bütün ayarlarını, bütün bilgilerini kontrol etmekte. Şöyle güç kartımıza geri dönelim. Buradaki sürücü devremiz gate driver trafosunu sürdüğü zaman trafomuzda devamında yer alan I G B T'leri sürüyor. Bir adet I G B T burada. Bir adet I G B T de burada yer almakta. İki adet I G B T ile yarım köprü topolojisinde bir sürülme şekli oluşturulmuş. I G B T'lerimiz anahtarlama yaptığı zaman burada kaynak yapma işinde kullanılan S M P S trafomuz sürülmeye başlıyor ve bu trafonun yine çıkış tarafında bir voltaj elde ediliyor. Elde edilen voltaj yine burada yer alan iki adet diyot yardımıyla doğrultuluyor ve kaynak yapma çıkışına gönderiliyor.
Kart üzerinde yine birkaç komponentimiz var. Bunların da görevlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada bir akım algılama trafomuz yer alıyor. Buradaki trafo devreden geçen akımı ölçmek için kullanılıyor. Yine burada kuplaj için iki adet büyük kutupsuz kondansatör kullanılmış. Bu yarım köprü topolojisinde çok sık tercih edilen bir yöntemdir. Makinamızın burasına baktığımız zaman bir sürücü motor görüyoruz. Yine motorun karşı tarafına baktığımız zaman burada bir sargı için makaramız mevcut. Buradaki makaradan gelen tel buradaki motor tarafından sürülüyor ve şuradan kaynak yapma çıkışından telin sürülmesi sağlanıyor. Hem ark kaynağı hem de bu şekilde telle yapılan kaynak bu makine tarafından gerçekleştirilebiliyor. Şurada farklı farklı kaynak yapma şekillerini görebiliyoruz. İddia ettiğine göre makine dört beş farklı tipte kaynak yapıyormuş. Gazsız, gazaltı kaynak vesaire yaptığını ifade ediyor. Bu şekilde bir elektronik kartın üzerinde çalışma yapacaksanız az önce bahsetmiş olduğumuz devrelerin tamamına hakim olmanız gerekir. Tam dalga doğrultma nedir? Flyback topolojisi nedir? Yarım dalga topolojisi nedir? Akım algılama nedir? Bu gibi terimlere hakim olmanız gerekiyor. Yine gate driver trafosu nedir? High side, low side anahtarlama elemanları nedir? Bu bilgilere hakim olmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız bu konuları detaylı bir şekilde anlattığımız elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslara da videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz kursları sepete ekleyerek kredi kartı ile taksitli olarak sipariş verebilirsiniz. Kart üzerinde ölçümlere başlayalım. Öncelikle en çok stres altında çalışan elemanlarımızdan yani I G B T'lerden başlamak istiyorum. Şu şekilde arka tarafa döndük. Ölçü aletini diyot moduna aldım. I G B T'lerin öncelikle kolektör emitter bacakları arasından ölçümler yapmak istiyorum. Şu şekilde ölçüm yaptığım zaman ölçü aletim omaj modunda kalmış. Şöyle diyot moduna alalım. Sıfır değeri görüyoruz. Buradaki I G B T'miz üzerinde kısa devre görünüyor. Bu şekilde kısa devre kondansatör üzerindeki bir kısa devreden veya köprü diyod üzerindeki bir kısa devreden de kaynaklanıyor olabilir. Ayrımını yapmanın en kolay yolu I G B T'nin emitter gate bacakları arasını ölçmektir. Şu şekilde bir ölçüm yaptığınız zaman gate ve emitter arası yalıtım, yine gate ve kolektör arası yalıtım bozulmuşsa, yani bu şekilde sıfır değeri görüyorsanız artık buradaki parça kesinlikle arızalı demektir. Farklı bir yerden bu şekilde bir kısa devre kaynaklanmaz. Yine buraya bakalım. Diğer I G B T'miz yer alıyor. Şu şekilde baktığımız zaman sıfır değer alıyoruz. Şu şekilde gate'ine baktığımız zaman yine burada da sıfır değer alıyoruz. Burada her iki I G B T'miz de arızalı demek. Yine burada köprü diyotumuz var. Şöyle bakalım. Şurası artı tarafı. Şöyle akımın gidiş hattına baktığımız zaman Sıfır değeri görüyoruz. Sıfır değeri görüyoruz. Dönüş hattına bakalım. Sıfır değeri görüyoruz. Burada da sıfır değeri görüyoruz. Burada köprü diyotumuzun üzerinde gördüğümüz bütün değerlerde kısa devre, köprü diyotumuzda arızalı demek. Hemen I G B T'leri bir yerinden çıkartalım. Evet, parçalarımızı yerinden çıkardık. Şöyle bir dışarıda da bakalım. Bu şekilde kısa devre görüyoruz. Herhangi bir bacakta kısa devre görmemiz zaten parçanın arızalı olduğunu tespit etmek için yeterli. Şöyle üzerine baktığımız zaman da tam şu kısımda bir çatlak söz konusu. Şuraya baktığımız zaman köprü diyotumuz çatlamış. Hatta şöyle kenardan baktığımız zaman şurada da ciddi bir çatlak mevcut. Köprü diyot ciddi bir şekilde hasar görmüş. Şöyle bunu kenara atalım. Burada I G B T'lerimiz var. I G B T'lerin de şu şekilde gate ile olan yalıtımlarına baktığımız zaman yalıtımın bozulduğunu görüyoruz. Her iki parçamızda hasar görmüş. Şöyle plastik aksamlar var. Bunları çıkartıp yeni parçaya takmak istiyorum. Çünkü bunların bacakları arasında ark oluşabiliyor. Yüksek voltaj atlama yapabiliyor. Şöyle plastik kısımlarını çıkaralım. Buradaki koruyucu ekipmanları yeni parçalarda kullanacağız. Şöyle bunları da kenara ayırdım. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, buradaki arızadan kaynaklı sürücü devreniz hasar görmüş mü? Burada soğutucuların arasında kalıyor. Tam şurada arada gate driver devremiz var. Şöyle göstermeye çalışalım. Şurada görmüş olduğunuz devreler gate driver devresi. Üzerine baktığımız zaman herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor.
I G B T'lerin yataklarından osiloskopla bir ölçüm yapacağız. Eğer buraya düzgün bir sürülme sinyali ulaşıyorsa herhangi bir problem yok demektir. Kartımıza osiloskop bağlantısını yaptık. Kartın sürülebilmesi için yine kasayı da yakınına getirdik ve sürücü devre bağlantımızı da yaptık. iki yüz yirmi volt enerji bağlantımız hazır. Enerjiyi açıyorum. Ve şu an sürücü sinyalimiz ekranımızda çıkmaya başladı. Şöyle biraz büyüttüğümüz zaman herhangi bir problem görünmüyor. Sağlıklı bir şekilde sürülme sinyalimiz mevcut. Şöyle tüm detaylarıyla baktığımız zaman gayet net bir şekilde sürüldüğünü görebiliyoruz. Enerjiyi keselim. Bu arada enerjiyi kesmeden önce şunu da göstermek istiyorum. Burada farklı kaynak modlarım var. Modu değiştirdiğim zaman burada herhangi bir sürücü sinyali alamadık. Muhtemelen bir tetik bekliyordur. Diğer kaynak modunu aldığım zaman sürücü sinyalin değiştiğini de görebiliyoruz. Çok daha düşük bir görev yüzdesinde I G B T'lerin sürüldüğünü görebiliyoruz. Şöyle modu değiştirdiğimiz zaman şu an ark kaynağında bu şekilde bir sinyal görüyoruz. Fakat diğer kaynak çeşidine geçtiğimiz zaman bu şekilde bir sinyal görüyoruz. Bu da muhtemelen yapılmak istenen işin şekline göre sürücü sinyalinin değişmesiyle ilgili bir durumdur. Burada çok daha düşük bir akım elde ediliyordur. Çünkü burada açma kapama sürelerimiz diğerine nazaran çok çok az durumda. Osiloskop bağlantısını diğer I G B T'nin yatağına aktardım. Tekrardan iki yüz yirmi volt enerji açıyorum. Seri ampulüm yandı söndü ve bir sürülme sinyali yine karşımıza çıktı. Detayına baktığımız zaman herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle modlar arası bir geçiş yapalım. Yine burada da aynı sinyali görebiliyoruz. Her iki I G B T'mizin yatakları da stabil bir şekilde sürülmekte. Bu şekilde yeni I G B T'leri yerlerine takabiliriz. Herhangi bir problem yaşamayız. Kondansatörlerimiz de tamamen deşarj oldu. Bağlantıları ayıralım ve yeni I G B T'leri de yerlerine takarak onarımı tamamlayalım.
Evet, I G B T'lerin yerleşimini tamamladık. iki yüz yirmi volt bağlantımız hazır. Sürücü devreye de bağladık. Enerjiyi açıyorum. Seri ampulüm kısa süreli olarak yandı söndü. Şöyle kaynak yapma çıkışındaki voltajı bir ölçmek istiyorum. Şu şekilde baktığım zaman elli iki nokta iki voltluk bir voltaj görüyoruz. Bu da makinamızın çıkış verdiğini göstermekte. Seri ampul üzerinden enerji sağladığımız için çıkış voltajımız bir miktar düşük görünebilir. Şebekeye bağladığımız zaman voltaj olması gereken aralığa gelecektir. Makinayı toparlayalım ve son ölçümlerimizi yapalım. Evet, makinayı topladık. Kartını yerine yerleştirdik. Fanımızı da taktık. Şöyle biraz geriye alalım. Doğrudan şebekeye de bağlantısını yaptık. Enerjiyi açıyorum. Ve makinamız çalışmaya başladı. Şu şekilde çıkışında yer alan voltajı ölçmek istiyorum. Şöyle baktığımız zaman elli iki nokta üç voltluk bir gerilim sağlamaya başladı. Makinenin arka yüzüne baktığımız zaman da iki yüz yirmi volt gerilim altında elli beş volt gerilim sağladığını, açık devre olarak elli beş volt gerilim sağladığını göstermekte. Onarımı başarıyla tamamladık. Makinasını takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.